Zaman bozkırın sessizliğinde ilerlerken devletin ve törenin gölgesinde bir hükümdar yükseliyordu. Onun adı Teoman'dı. Disiplini, korkusuzluğu ve sert adaletiyle Büyük Hun topraklarını tek çatı altında toplamış bir liderdi. Düşmanları ondan çekinir, halkı ise ona göklerin buyruğunu taşıyan adam derdi. Ama bilmediği bir şey vardı. Gücünün gölgesinde büyüyen bir çocuk kaderin yönünü değiştirmek üzereydi. Ve o çocuk, işte o kişi Metehan'dı. Henüz küçük yaşında yalnızca babasının gölgesinde değil, devletin ve savaşın ve ihanetin göbeğinde büyüdü. Sessizdi ama gözleri hep uyanıktı. Zihinlerde bir çocuktu belki ama içinde bir milleti taşıyacak kadar büyük bir irade büyüyordu. Tahtın arkasındaki korkular büyüdüğünde çözüm bu çocuğu sürgüne göndermekti. Metehan daha 10 yaşındayken Çin sarayına esir verildi. Yabancı ellerin arasında, kendi halkından uzakta, sessiz ve gölgede büyüdü. Onu çevreleyen duvarlar taştı ama içinde yükselen şey çelikten bir karardı. Günler ayları, aylar yılları kovalarken Metehan konuşmadı, gözlemledi. Her hareketi, her simgeyi, her komutu inceledi. Ve sonra karanlık bir gecede sarayın nemli taşlarına kazımaya başladı geleceğin sesini. O ses bir fikir olarak doğdu. Bir ok gibi yükselecek, rüzgarı komuta edecekti. Islıklı ok. İşte orada bir esaret duvarının gölgesinde doğdu. Ve vakti geldiğinde o artık bir çocuk değildi. Bir komutan gibi kalktı, zırhını kuşandı, savaş başlığını taktı, atını mahzene kadar sessizce sürükledi. Ardından saray kapıları bir gece ansızın sarsıldı. Metehan özgürlüğe doğru sürdü atını. Arkasında bir imparatorluğu, önünde ise kaderini bırakarak. Hâlâ zincirlerinin yankısını duyuyordu. Ama artık yalnız değildi. Yüreğinde taşıdığı fikir ellerinde şekil buluyordu. Bir demircinin atölyesinde çekiç ve kıvılcımlar eşliğinde doğdu o ses. Sıradan bir ok değildi bu. Yön gösterecek, birlikleri tek nefeste harekete geçirecek bir işaretti. Islıklı ok. Oku tamamladığında uzak bir düzlükte diz çöktü, rüzgarı dinledi, yayını gerdi ve bıraktı. Ok havayı yırtarken bir ses yükseldi. Ne bağırış, ne söz. Bir komut kadar netti. O an Metehan anladı. Bu sadece bir silah değil, bir çağrının ta kendisiydi. Ama çağrıyı duyacaklar hâlâ eski düzenin emrindeydi. Gözlerini ufka dikti, düşüncesi netleşti. Babasının gölgesi artık halkın önünü kesiyordu. Ve o gölge bir oğul tarafından yıkılacaktı. Metehan artık yalnızca bir savaşçı değil, geleceğin hükümdarıydı.
Metehan kararını vermişti. Babasından intikamını alıp tahtın yeni sahibi olacaktı. Ordusunu toplayıp babasının karşısına çıktı. Önce Metehan, sonra da askerler oku Teoman'a yükseltti ve o ses havada yankılandı. Teoman atından düştü, Metehan artık bir hükümdardı. Metehan babasının tahtına oturdu ve ordusunun önüne çıktı. Zaferi haykırdı. O artık bir evlat değil, bir hakandı. Ordusunun önüne çıktığında gözleri ufka değil, zamanın ötesine bakıyordu. İlk emrini verdi. Düzen kurulacak, disiplin sağlanacak, halk bir bayrak altında toplanacaktı. Metehan'ın hükmünde yeni bir alfabe doğdu. İlk yazılı töreler yazıldı. Ordular onluk sisteme göre yeniden dizildi. Tüccarlar, savaşçılar, göçerler bir arada yaşadı.